Çorum'da oğluyla kavga eden Tunç Taşar ve Kaan Hakverdi'yi okul servisinde tabancayla vurarak öldüren ve hakkında iki kez ağırlaştırılmış müebbet hapis istemiyle dava açılan eski muhtar Selfet Başkuş ikinci kez hakim karşısına çıkarıldı. Olay on iki Mart'ta Çorum'un Alaca ilçesi İmat köyünde meydana geldi. Eski muhtar Selfet Başkuş, oğlu Z E B ile aynı okul servisini kullanan Tunç Taşar ve Kaan Hakverdi'yi kavga ettikleri gerekçesiyle araçta tabancayla vurdu. Taşar ve Hakverdi ağır yaralı olarak kaldırıldıkları Alaca Devlet Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Olayın ardından yakınına giderek "Ben çocukları vurdum, oğlum size emanet" diyen Başkuş jandarmaya teslim oldu. Mahkemece tutuklanan Selfet Başkuş hakkında Sungurlu Cumhuriyet Başsavcılığınca çocuğun ya da beden veya ruh bakımından kendini savunamayacak kişiyi kasten öldürme suçundan iki kez ağırlaştırılmış müebbet hapis istemiyle iddianame hazırlandı. Sanık Selfet Başkuş yargılandığı davada bugün ikinci kez hakim karşısına çıktı. Sungurlu Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya Başkuş, tutuklu bulunduğu cezaevinden ses ve görüntü bilişim sistemiyle bağlanırken, duruşmada ölen çocukların aileleriyle taraf avukatları da hazır bulundu. Başkuş ilk duruşmada hayatını kaybeden çocukların oğluna tacizde bulunduklarını iddia ederek yaşanan olay nedeniyle çok pişman olduğunu ve tahliyesini talep ettiğini belirtmişti. Bugün görülen duruşmada ise sanığın eşi M. Başkuş ile oğlu Z Ö Başkuş tanık sıfatıyla ifade verdi. Z Ö Başkuş mahkemede verdiği tanık beyanında birkaç kez tacize uğradığını söyledi. Mahkeme heyeti diğer tanıkların dinlenmesi için duruşmayı ileri bir tarihe erteledi.